Merhaba Emral06i.
Merhaba.
Ne okuyorsun bize?
Ee, Süleyman Bulut'un yüz bir Atasözü yüz bir Öykü kitabından okuyacağım.
Hangi atasözü?
Akılsız dostun olacağına akıllı düşmanın olsun. Manası, insan dostlarına güvenir. Onlara gelecekten tehlikelere karşı bir önlem almaz. Oysa düşmanlarına karşı her zaman daha önlemli, daha sakınmalı davranırlar. Hikayesi de avcının biri bir gün avda bir ayı gördü. Hiçbir şeyin farkında olmayan ayı avcının tam üzerine doğru geliyordu. Avcı tüfeğini çevirip ayıya nişan almışken tam ayının sektiğini fark etti. Zor yürüyordu hayvancağız. Ondan bir zarar gelmeyeceğini anlayınca tüfeğini bırakan avcı ayıya doğru yaklaştı. Hayvancağız o kadar acı çekiyordu ki kaçmaya bile çalışmadı. Tersine ön ayaklarının birini havaya kaldırıp acıyla doğru avcıya doğru uzattı. Avcı uzatılan ayağı avucuna alıp baktı. Ayağının tam ortasında koca bir diken batmıştı. Dikenin ucundan tutup bir çekişte çıkardı. Çıkan diken yerine den kan fışkırırken ayı bayılmıştı. Dikenin yerinden torbasından temiz bir bez parçası çıkaran avcı ayının ayağına sardı, kanı durdurdu. O günden sonra avcı ne zaman ormana gitse ayının hemen yakınında belirdiğini gördü. otuz kırk adımlık bir uzaklıkta ona eşlik ediyordu. Dost olmuşlardı artık. Bir gün uzun süre av peşinde koşan avcı dinlenmek için bir ağacı sırtına verip oturunca ayı ortadan kayboldu. Biraz sonra geri geldi. Yine pençesinde bir petek bal vardı. Avcı keyifle yedi balı, uyudu. O uyuyunca sinekler avcının bal bulaşığı dudaklarına konup kalkmaya başladı. Avcının uykusunun arasıyla eliyle sinekleri kovalamaya çalıştığını gören ayı gidip bir dal parçası buldu. Dalı sallayarak sinekleri kovaladı. Biraz sonra sinekler adamın yüzüne yeniden kondu. Ayı bir kere daha kovaladı onları. Çok geçmeden sinekler geri dönüp yine avcının yüzüne doğru konup kalkmaya başlayınca öfkelendi ayı. Elindeki dalı adamın yüzündeki sineklere doğru hızla indirdi. Yüzünü yara bere içinde gören arkadaşlar avcıya hayrola ne oldu sana böyle diye sorunca avcı gül, güldü avcı. Hayatta akılsız dostun olacağına akıllı düşmanın olsun dedi.
Hmm, güzelmiş. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarımıza
Ee, like'larınızı unutmayın. Abonelerinizi alırız.
<laughs> abone olmayı unutmayın.
Abone like'larınızı alırız.
Like'larınızı alırız.
Görüşürüz.